Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlerle yeme bozukluklarının obezitenin diğer yeme bozukluklarıyla olan benzerliklerini fark ettirmeye çalışacağım. Yeme bozuklukları deyince anoreksiya nervoza, bulimia nervoza'yı kastediyorum. Biliyorsunuz anoreksiya nervoza'da yemeği reddeden bir insan profili var, bir davranış şekli var. Bunun sebebi kilo ve e, şekil bozukluğundan kaynaklanmakta. Bunlar şöyle düşünüyorlar. Tamam zayıfım e, ama ben kilo alırsam şişmanlarım. Daha da kilo alırım. E, insanlar beni sevmez gibi bir durum söz konusu. Anoreksiya nervoza'da bu böyle. Bulimia nervoza'da da aynı durum söz konusu. Bunda, bu da yiyor ama telafi etmek için e, yoğun spor yapıyor, kendini kusturuyor. Böyle bir siklus var. Anoreksiya nervoza yemiyor, belli bir dönem yemiyor, yemek yemeği reddediyor. Sonra gizli gizli bir şeyler yiyor. Suçluluk duyup tekrar yeme döngüsüne giriyor. Ama bunların hepsini gizli yapıyor. Kendini suçluyor. Anoreksiya nervoza da bu ama kökünde hep bir şekil, kilo, insanları beğenmesi gibi durumlar var. Bunu çok ciddiye alıyorlar. Bulimiklerde de durum neredeyse aynı. E, yemeği bir suç olarak görme var. Yedikten sonra telafi için ağır spor ve kendini kusturma, laksatif ilaçlar kullanma var. Ee, her hastalıkta olduğu gibi sakin olmak çok önemli. Nezlesin, gripsin ama sakin olmazsan, panik yaparsan, insanlara bulaştırırsam kötü olur, ben ne yapacağım, e, korkuyorum e, gibi panik yaparsan e, nezlenin, gripin de komplikasyonları artar, tedavi süreci uzar. Bütün hastalıklarda böyle sakin olmak çok önemli. Oluştuğu, hastalığın oluşturduğu maruziyetten, e, bir şeylere maruz kalmaktan korkmamak, rahat olmak, sakin olmak çok önemli. Ama gördüğünüz gibi ne anoreksiya nervozada ne de bulimia nervozada bu sakinlik asla yok. Kilo alma korkuları var. Kilo alınca hayatında büyük sorunlar olacağına inanma var. Kilo almanın kötü olduğuna dair bir şeyler söz konusu. Bu kişilerde birkaç kilo almanın sorun olmadığını bunlar da biliyorlar ama ben kendimi tutamam. Ben bunu devam ettiririm. Ya yeme yemeği kontrol edemezsem, ya beni beğenmezlerse gibi kaygılar var. Şimdi durumu netleştirdikten sonra obezitede neler oluyor birlikte göz atalım. Burada da neredeyse durum aynı. Kilonun alınması, üç kilo aldı, beş kilo aldı. Bir şey yapmam lazım, yemeği kesmem lazım. Suçluluk gibi bir şeyler. Kesemiyor, tekrar yiyor. Telafi için bir şey yapmıyor. Bakın anoreksiya telafi için yemeği reddediyor. Bulimikler tedavi, telafi için kusturuyor kendini. Ama obezite de yeme bozukluğu ama bu kişiler telafi etmiyor, etmiyorlar.
Yemeye devam ediyorlar ama suçluyorlar. Suçlayıp suçlayıp yemeye devam ediyorlar. Yürüyüş yapmıyorlar. Yapsa da devam ettiremiyorlar. Bir teslim olma şeyi var. Kendilerini bırakmışlar. Yani ben yapamam, edemem gibi bir durum söz konusu. Tabii her obezite değil. Ee, kilo almanın sonucunda oluşan eksiklikleri çok büyük bir savaş gibi, yokluk gibi, e, ölümcül bir şey gibi algılayan kişilerin yeme bozukluğuna daha meyilli olduğunu görüyoruz. Ee, zaten anoreksiya ve bulimia nervosa danış e, kişilerinin ilerinin obezit, obezleri olduğu aşikardır. Bu kişiler ileride korktukları başına gelen tiplerdir. Yani ben danışanlarımda soruyorum, siz önceden kaç kiloydunuz diyorum kilo almadan önce. Çok zayıftım diyor. Yani bunu matah bir şey gibi anlatıyor. Aslında e, o dönemlerde de onun yeme bozukluğu vardı. Ama kaçıyordu, telafi etmeye çalışıyordu. Şimdi bırakmış evlendikten sonra, doğum yaptıktan sonra telafi etmeyi bırakmış. Yani sonuç olarak yeme bozukluğu şemsiyesinin altına e, obeziteyi de koymamız gerekiyor. Yani kendini suçlu hissetmeden e, çirkinlik kötüdür, insanların beni beğenmesi çok önemlidir gibi farkında şeyi, e, düşünceyi e, çok abartmadan e, gidenlerin zaten kilo verdiğini günlük hayatta görebilirsiniz. Çok kafaya takmaz, diyetinde rahat yapar, kilosunu da verir. Neredeyse de korur, korur kilosunu. Bir de bu kişilerde üçünde de, yani obezlerde, anoreksiya nervozası olanlarda ve bulimia nervozası olanlarda ortak bir özellik var. Tek kiloda sabit kalmaya çalışırlar. Yani kilo dediğimiz şey birkaç kilo iner çıkar ama bunlar öyle bir dikkat kesilmişler ki belli bir kiloda olmaya. Örneğin altmış kilo olacağım. altmış bir, o kilo aldım. altmış iki, altmış üç kötü, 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 kötü. Oysa e, günün gerektiği tatil, e, fazla yeme, az yeme, iniş çıkışlar çok normal. Bunlar iniş çıkışlara çok hassas yapıda kişiler. E, yeme bozukluğunun tedavisiyle diyet tedavisi çok farklı. Davranışlarının, kendini doğru algılamanın çalışılması gerekiyor. Ee, Bugün bunlardan bahsetmek istedim. Umarım faydalı olmuşumdur. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.